Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber yeni çılgın bir fantastik video ile karşınızdayım arkadaşlar. Bugün kutu açılımı yapacağız arkadaşlar, biriktirdiğim kasalarla. Dün demiştim. Onları açacağız. Az bir şey de şu yukarıda biriktirmiştim bayağı biraz, yani az. Bir de şeyde var, kupa yolunda. O zaman hepsini açalım. Bakalım neler çıkacak. Bronz alet kutusunu açtık. Bir şey çıkmadı. Gümüşü açtık. Açılmıyor. Bağlantı hatası olması şaşıyorum. Bir şey çıkıyor. Ne bu? Palyaço burnu. Hı. Ne işe yarıyor acaba arkadaşlar? Şunu da açalım. Aldık. Bunu da aldık. Şu küçük kutuları da açalım arkadaşlar. Şuraya girelim. Bir iki bir şey de biriktirmiştim burada. Arkadaşlar bu video şey olacak, biraz kısa olacak. Şu biriktirdiklerimi de açalım. Birazdan karakter çıkarabiliriz çünkü burada arkadaşlar zümrüt kasa var. Zümrüt kasa keşke almasaydım arkadaşlar ya. Keşke almasaydım abi. Aldığıma pişman oldum arkadaşlar. Ya bana çağırmayın. Şunları yükselteyim bari. Adam çıkacak diye çok hevesliydim arkadaşlar. Tamam, adamımızı 7. seviye yaptık. 0 liram var. Zaten az vakitte arkadaşlar çekeceğim video. Bir de birazcık daha şu etkinliklerden, şuradaki şeylerden, biletlerden biriktirirsem altın kasa açarız arkadaşlar. Bari girmişken böyle bir iki maç atalım. Hangi karakterle atalım? Jet'le atalım. Yok, bunu atmayalım. Bak'la atalım. Takımlı girdim. Tamam, iyi oldu. Çünkü tekli girince arkadaşlar 15 kişiyle başlatıyor. 10. olursanız da 0 kupa falan öyle falan veriyor. Bu benim çok gıcıma gidiyor. Ondan tekli girmeyi istemiyorum şimdi. Tamam, şunu alalım. Bu benim. Kanka gelsene.
Ben seni salmayacağım abi. Arkadaşlar söyleyeyim, arkadaşım beni öldürdüler de adam çok bir şey. Bu ne? Taş bu da, tamam alalım. O adam çok, yani nasıl diyeyim, kurtuldu işte arkadaşlar, yoksa ben onu bırakmazdım. Kolay kolay. İlk önce yerde paparayı, sonra giderdi lobiye. Yallah lobi. Hemen ilerleyelim. Adam olabilir. Zaten atmayı da seviyorum ama atmayacağım bu sefer. Buyur kanka, atamadım ama. Ay bunlar beni salmayacaklar belli. Gelin abi gelin ya, kaçmayın, korkmayın. Bir şey yapmayacağım. Sadece sizi öldüreceğim, o kadar. Allah Allah. Şurada da takım var. Arkadaşlar canım sıfır şimdi. Vurdu. Evet arkadaşlar, adam kasa yaladığı için, yani kutuyu yaladığı için beni öldürdü. Girmiş içinde beni bekliyor ya. Allah Allah. Menüye gidelim hemen. Ödüllerden bir şey gelmiş. Savaş kartına bakalım. Şuradaki parayı alalım. Bir maç daha atalım arkadaşlar. Maç kimle atsam? Molly ile atayım. Hayır. Son bir maç alsın arkadaşlar. Sonra videoyu bitirelim.
Heh, bu bizim arkadaşmış. Şuradaki bizim değil ama. Oyun kasıyor. Ya adama bak, ne çakal çıktı. Al onu kanka sen. Şşt, ayıp ayıp. Almayın bizim eşyalarımızı. Vururum vallahi, yakarım çıranızı. Abi şu silahın bir de olsa var ya. Ne oldu? Hadi sen bayıldın. İlk önce adam olup gel abi. Bu bizim arkadaşı bayılttı zannettim arkadaşlar. Sal beni abi. Seni salacağına. Neyse. Tamam arkadaşlar, video bu kadar olsun o zaman. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye bye.